Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Kur'an'ı anlama seferberliği diyoruz bugün programımızda. Lütfen siz de katılın. Birinci bölümde Zehra Hanım Zonguldak'tan katıldılar ve bizimle paylaştılar. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan lütfen bizlere ulaşınız efendim. Ee, evet, şimdi hocam şöyle bir şey aklıma geliyor. Ee, Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. Hatim yaparken de manasını okuyalım ve bunu biz anlayamayız diye bir şey düşünmeyelim. Birinci bölümün özeti aslında bu neredeyse.
Evet. Tabii.
Biz Kur'an'ı anlarız. Yani saçıp savuranlardan bahsettiniz. Veil o kimselere ki kıldıkları namazdan habersizdirler diyor ayeti kerime.
Bunu bir merak et. Neymiş bu?
Yani nasıl kıldığı namazdan habersizdir insan?
Evet.
E, aklı başka yerde, ruhu başka yerde, kalıbı sadece seccadenin başında. Böyle olduğu zaman e, Allah bizi uyarıyor, orada bir uyarıda bulunuyor. E, bunun gibi hani ayet-i kerimeler çokça fazla. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol diyor Peygamber Efendimiz'e. Onun nezdinde bütün ümmete Rabbimiz uyarıda bulunuyor, emirler veriyor. Kur'an bize muhatap. Biz bu muhatabiyeti aslında e, zaman içerisinde araya bir takım şeyler koyarak yitirdik. Doğru söylüyorsunuz. E, bir de sanki şöyle bir şey de geliyor bana. Ramazan'da bunu da yapalım. E, bana katılır mısınız bilmiyorum. Peygamber Efendimizin hayatını da Kur'an'ı okurken, onunla muhatap olurken bir yandan da Peygamberimizin hayatını da okuyalım Ramazan'da mesela.
Çok güzel.
Ee, onun hayatı birebir yaşayan Kur'an'dı ya. Yaşayan Kur'an'ı da hayatımızda mücessem bir şekilde görmüş oluruz. Bir de Peygamber Efendimizin hayatını okumanın yanında e, şu da kafama çok takılan konulardan bir tanesi. Hani biz annelik modeli diye başladık. Bir gençlik modeline de orada gideriz inşallah. Gençlik modeli dediğimiz ergenliğe çocuklarımız girdikten sonra Kur'an'a muhatap onları ediyor muyuz? Çocuklarımız Kur'an'a muhatap olabiliyorlar mı? Onların başuçlarında bir kitap var mı? Kur'an var mı?
Evet.
Mealiyle, Arapçasıyla birlikte çocuklarımız Kur'an'a muhatap olmayı biliyor mu? Daha ben çocuğum mu diyor yoksa? Yani e, ergenlik dönemi girdikten sonra namazla, tesettürle bu çocuk e, mesul oluyorsa Kur'an'ı anlamakla da mesul. Ama biz bunu hayatımıza uygulayamıyoruz. E, bir de bu yanı var işin. İşte tam da çocuk ve bizi aslında ilgilendiren bir boyutu. Hem aileyi, hem anne babayı, hem de genci ilgilendiren boyutu var.
Kızım sen şimdi bir, bir ufuk daha açtın. Şöyle bir durum var. Kur'an ahlakı diyoruz ya.
Evet.
Kur'an üzerinde, Kur'an'ı ta okul öncesinde çocuklara Kur'an öğretip Kur'an'dan nefret ettiriyor Müslümanlar.
Yani beş yaşında, dört yaşındaki çocuğa Kur'an öğreteceğim diye ölüyor. E, o, o farkında değil. Bir tarafta da günlük hayatında Kur'an ahlakıyla ilgili uygulaması yok.
Evet.
Şimdi bu sefer bakıyor, çocuk bakıyor orada Kur'an. Ya Kur'an bu mu? Benim annemin babamın yaşayışıyla Kur'an'la hiç ilgisi yok.
Evet.
Zamanla bir e, kopukluk meydana geliyor.
Hı hı.
Şimdi ben hemen daha önceden e, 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 fragman olarak gelen e, e, ayet, ayet, spot olarak gelen ayette ve men yâşu an zikrir rahmani nukayyiz lehu fehuve karin şeytanen fehuve karin ayeti, bu çok önemli.
Ayeti kerime Zuhruf suresi.
Yani bu sanki e, bu ayet kim yüz çevirirse, Kur'an'dan yüz çevirirse,
Hı hı.
bu, bunu şöyle, ya kafirlerdir, münafıklardır onlar. Hayır efendim, ben öyle anlamıyorum.
Hı hı.
Kur'an var, hatta Kur'an'ı okuduğunu iddia ediyor, anlamıyor. Kur'an, Kur'an'a uygunlamıyor.
Ruhuna uygun davranmamakla.
Zikrir Rahman, zikir dediğimiz zaman zaten bu anlaş, bu anlaşılmasıyla Müslümanlar zannediyor ki bir kelimeyi bin kere çekmek, yüz kere, yüz bin kere çekmek. Ben hatta ya biz Yasin, şu kadar Yasin, ya bir, de, bir defa da Allah rızası için Yasin anlama bir reklamı yapın, Facebook'ta bunu paylaşın.
Evet.
Yani bu, bu yapılmıyor. Anlaşılmadığı için Kur'an'la Müslümanlar arasında müthiş bir fark beliriyor.
Evet.
Şekil A'da olduğu gibi.
Evet.
Müslümanların halinde olduğu gibi. Onun için Kur'an'ı anlama, anlama. Yani Kur'an'ı biz anladığımız zaman Nuh peygamberin hanımına nasıl davrandığı, kafir olan yani Hazreti Lut'un kafir olan hanımına nasıl davrandığı, yine İbrahim Aleyhisselam'ın putperest olan babasına nasıl davrandığını Kur'an'dan öğreneceğiz.
Hı hı. Evet.
Oğlunu nasıl kurban etme olayın olduğunu biz ondan anlaş, öğreneceğiz. Şimdi o ayette diyor ki eğer e, bir kimse şey e, Kur'an'dan uzaklaşırsa, uzaklaşırsa şeytanı onu arkadaş yaparız.
Evet. Hı.
O da kendisini hidayet üzere olduğunu zanneder ayetin devamında, diğer ayette. Halbuki o sapıtmıştır. O yanlış yoldadır. Yanlış yoldadır. Yani şimdi şöyle bir nefis muhasebesi yapmam gerekiyor benim. Benim. İşte Kur'an. Peygamberimize vahyedildi, bana da vahyedildi. Hayır hayır ben peygamber asla böyle vahyedildi dediğim, peygamberimize vahyedilen kitap bana da indirildi.
Bana muhatap.
Bana muhatap. Şimdi askerdeyken bize annen mektup yazardı.
Evet.
E, askerdeyken mektup yazardı. Biz geç gittik askere, yedek subay eğitimine geç gittik. E, Ya bizim şeyler de e, teğmenlerimiz de okurdu mektupları.
Evet.
En çok söylediği şeydi. E, e, oh, o mektupları ben niye kaybettim? Şimdi e, çünkü senin elin vardı o mektuplarda.
Hı hı.
Ka- senin küçük kardeşin, o zaman iki, iki çocuktunuz, onların ellerini de çiziyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi kızım, bu o eller bizi o kadar etkiliyordu ki.
Hı hı. Evet.
Benim eşimden gelen mektup, bir haber. Peki şöyle yapsaydım ben. Mektubu hiç açmadan yüzüme gözüme sürseydim, oh ben benim eşimden mektup geldi.
Hı hı.
Bir şey koysaydım, mektup geldi. Bana mektup geldi.
Okumadan saklasaydınız.
Okumadan saklasaydım. Belki şimdi elimde olurdu da e, okumadan saklasaydım. Ama o, o benim küçük çocuklarımın elleri hala benim ruhumda geziyor, geziniyor.
Evet.
Ha, bu nedir?
Hı hı.
Sevgiliden gelen mektup.
Evet. Hı hı.
Benim Allah'ımdan geldi bu mektup.
Evet.
Bu mektubu layıkıyla okumuyoruz.
Hı hı.
Durmadan hatim indir, durmadan hatim indir. Allah bunu istemiyor, bunu bilelim. Oku ve uygula.
Hı hı. Hı hı.
Ben sana bir mesaj gönderiyorum.
Hı hı.
Bir mesaj gönderiyorum. Ben hatim indiren, ben ona bak yanlış anlaşılmasın.
Durmadan hatim indirebilir. Yani tekrar tekrar okuyabilir. Evet.
Bugün İslam aleminin kaderi budur.
Evet.
Ee, yani ben memleketime gittiğimde de görüyorum Müslümanlar ya bilmiyor, okumasını bilmiyor ki zaten. Bir kısmı onu da bilmiyor. Kime indirtiyor? Herhangi bir hocaya.
Kendi adına hatim mi indirtiyor?
Kendi adına hatim indiriyor. Ha, hoca bir hatim indiriyor. Kaç lira?
Gerçekten öyle oluyor mu?
E, peki nasıl oluyor?
Parayla, parayla hatim indirtiliyor mu?
Nasıl oluyor? Kızım kim kime hatim indirir? Yani bir adamın hakikaten şeyiyse niye bedava indirsin? Adam bir zaman harcıyor ona.
Hı hı. Evet.
Yani para alsın almasın, bu benim benim dışımda. Benim dışımda bir tartışma. Şimdi yani benim an, yani anlaş, anlatmak istediğimi sakın ha kimse yanlış anlamasın.
Çok ilginç ya. Evet, bir telefonumuz var hocam. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim, buyurun.
Evet. Ee, hocam çok e, iyi bir konuya tabii temas ediyorsunuz. Allah razı olsun. E, son senelerde ancak biz Türk e, bu anlamını da kavramamız gerektiğini anlamaya başladık. Ancak e, ben e, kısa bir zaman önce biz e, tabii işin gerçeği cahiliz. E, sonuçta e, yavaş yavaş bunu algılayabiliyoruz ama etrafıma sorduğum zaman kendim de dahil daha Fatiha'nın anlamını bile, yani her e, namazın her rekatında e, bize emrolunan, bunu mutlaka e, okuyun denen e, Fatiha'nın anlamını bile toplumun yüzde doksanının belki daha fazla, yani daha fazla demek istemiyorum üzülerek ama e, anlamını bilmediğini gözlemliyoruz.
Doğru.
Yani diyor, e, diyoruz ki e, Kur'an'ı öğrenmeliyiz ama Kur'an'ı tamamını e, bırakın, biz daha en başındaki başlangıç anlamında Fatiha'yı bile e, algılayamıyoruz.
Ne yazık ki.
Yalnızca bunu namazlardaki e, Fatiha'nın anlamını e, hayatımıza uygulayabilsek Müslümanlık herhalde bir çığır açar diye düşünüyorum.
Evet.
E, bununla ilgili hatta e, keşke e, e, Cuma e, vaazlarında, hutbelerinde e, derse ki e, her hafta e, Fatiha'nın bir e, ayetini biz e, anlatacağız. Siz de ailelerinize anlatacağız, anlatın. E, çok büyük bir yol kat edilmiş, edilmiş e, olacağını düşünüyorum. Bunu paylaşmak istedim sizle.
Evet. Evet.
E, ama tabii biz işte söylediğimiz gibi biz daha Fatiha'dayız.
Çok haklısınız.
E, hocam e, çok daha e, iyi konumda ama tabii yukarıda olduğu zaman belki bizim gibi aşağıda olanların durumunu algılamak zor oluyor. E, bunu ben ve bilgilerinize sunmak, arz etmek ve bununla ilgili düşüncelerini almak istedim hocam.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Evet, Fatiha'dan başlamak lazım o zaman.
E şimdi
Fatiha'yı bilmeyen bir toplum olarak Fatiha'dan başlayalım Kur'an'ı anlamaya, değil mi?
çoğu zaman, çoğu zaman niye aklımız namaz kılarken başka yerlere gidiyor? Ne okuduğumuzu bilmiyoruz da ondan.
Evet.
Yani ya biz ne diyoruz hakikaten? Fuat Bey çok güzel bir noktaya da temas etmiş oldu.
Hı hı.
Yani en azından bana söylesin insanlar, kim Fatiha'nın anlamını ezberlemeyebilir? Bizden geçti. Şimdi bu soruyu
Gerçekten zor oluyor. Keşke küçükken ezberleseymişiz.
ha gerçekten zor mu oluyor?
Yani bir şeyin mesela mealini ezberlemek istediğiniz zaman zor oluyor yani. Şimdi ezber yapmak zor oluyor.
Ben ezberliyorum.
Maşallah size.
E, şimdi şöyle, e, ben ezberliyorum derken yani küçüklükteki gibi olmuyor kızım.
Evet.
Zorluk çekiyorum. Ben ayet ezberliyorum şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Ayet ezberliyorum. Şu ekrana gelen ayetleri hep ben daha bu bir iki sene içinde ezberledim.
Maşallah.
Ya niye? Ya niye ezberlemedim diye şimdi pişman oluyorum. Allah ömür verirse kabre gidinceye kadar. Ha ben giderken ya ahirette şunu da ezberlemeseydim. İlla ezberlemem şart değil, onu da söyleyeyim. Ama şimdi namaz sureleri dediğimiz esasında böyle bir şey yok ama öyle deniyor. E, hepsi Kur'an'ın hepsi namaz suresi. Namaz ayetleri, namazda okuyabiliriz çünkü. Yani o kısa surelerin anlamlarını ezberle. Benim Ummahan ablam Ezberleyemese de ezberlerken öldü.
Hı hı. Evet, evet.
O yolda öldü.
Hı hı.
E, olay budur şimdi.
Çok zor ezberlerdi ama uğraşırdı.
Şimdi o zaman sen bir annenin, babanın yetmiş yaşındaki dedenin ezberlediğini gören torun, ya ayıp ediyoruz biz de ezberleyelim der. Yani çocuklara baskıyla ezberletemeyiz biz. Siz ne yapacaksınız? Örnek olacaksınız.
Evet.
Örnek olacaksınız. Şimdi bizim bu örnekliğe ihtiyacımız vardır. Yani ben o zaman şöyle diyeyim. Kur'an bilmeyen, okumasını bilmeyen kardeşlerimiz şu anda akılları varsa mutlaka Kur'an'ı okumasını öğrenmeliler. Çünkü ibadet yapıyoruz. Doğru telaffuzla okumamız gerekiyor.
Evet.
Yani huruf dersi almanıza gerek yok.
Hı hı.
Yani en yüksek âli tecvid derslerinde belki almaya fırsatınız olmayabilir. Tecvidiyle okuma diyelim biz. Onu öğrenmesi lazım, onu anlaması lazım.
Hı hı.
Sonra e, bu kafa karışıklığı olmasın. Bazıları çünkü sakın ha meal okumayın diyor. Ben diyorum ki okuyun, kafanıza takıldığı zaman hocalara sorun, bilenlere sorun.
Hı hı.
Bazıları öyle söylüyor. Çünkü e, yazılan meallerde, tefsirlerde de yorum farklılıkları var maalesef.
Evet. Bir de hocam şöyle bir şey de var. Ee, mesela Kur'an'ı şimdi diyelim bazı ayetlerini ezberliyoruz. E, hadisleri ezberliyoruz. Şöyle bir e, şeyimiz de var. Yani toplum önünde konuşan insanlar biraz da başkalarına aktarmak için ezberleniyor.
Evet.
Yani öyle bir yönümüz de var. Hani aktarımcılık güzel, yani hitap ediyorsunuz, insanlara faydalı olmak için bunu çalışıyorsunuz ama sadece bunun için ezberlememek lazım. Yani onun ruhunu hayatımıza almak için, üzerinde düşünmek için, değil mi?
E, tabii canım.
Onunla hemhal olmak için ezberlemek de önemli.
Biz mesela Kur'an ayetini ben ezberlediğim zaman namazlarda okuyorum. Yani unutmamak için hem de unutmamış oluyorum.
Okuyorsunuz, evet. Evet.
Dolayısıyla aynı sureleri okuyup durmaktan da o daha değişik ayetleri, sureleri okumak e, daha güzel oluyor.
Hı hı. Diğer ayet-i kerimemiz de ekrana gelsin mi hocam?
Şimdi çünkü esasında e, o aman orada dikkat edelim, şu ayeti getirelim spot olarak. Furkan suresi. E, Furkan suresindeki ayetimiz gelsin inşallah. E, ya Kur'an neden gelmiş onu da anlayalım. Ve cihadın ne olduğunu inşallah onunla anlayalım.
Evet. Evet.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Öyleyse kafirlere itaat etme. Onlara karşı bu Kur'an'la büyük bir mücadele ver.
Evet, aslında Kur'an-ı Kerim'le e, kime karşı mücadele edeceğimizi ve silahımızın ne olduğunu Yüce Allah bize ayet-i kerimeyle bildiriyor. Onlara itaat etme, Kur'an'la onlara mücadele ver şeklinde.
Evet. Evet. Şimdi e, bizim bu sapıklar nasıl anlıyor? Müslümanları kırıp geçirenler nasıl anlıyor?
IŞİD'den falan mı bahsediyorsunuz? O tür.
Evet tabii ona benzer.
Hı hı.
E, dünyadaki birbirini kıran Müslümanlar için söylüyorum.
Evet, evet.
Ve çok enteresandır. Kissinger diye bir Dışişleri Bakanı vardı Amerikalıların.
Hı hı.
E, bu on bir Eylül İkiz Kulelere saldırdıktan sonra bizim o Müslümanlar saldırdıktan sonra adamın söylediği tez şu. E, bundan sonra e, şeylerle, yani Hristiyanlarla Müslümanlar arasında savaş olmamalı. Müslümanlar kendi aralarında savaşmalı.
Hmm.
Şimdi tez bu. Ve şu anda, şu andaki uygulanan metot budur.
Birbirine kırdırmak kardeşi.
Kur'an'ı anlamayan Müslümanlar böyle yapıyor. Şimdi bu ayette, bu ayette Furkan suresinin bu ayetinde ne buyuruyor Allah Teala?
Hı hı.
Fela tuti'il kafirine. Kafirlere sakın itaat etme.
Hı hı.
Ve cahidhum bihi cihaden kebira. Onlara, onlara, onunla, onun, onlarla, onunla cihad et.
Evet.
Ne demek? Kur'an'la cihad et onlar, onlarla.
Eline silah alıp değil sadece kırıp döke gerektiğinde alırsın da yani sadece silahla değil, Kur'an'la mücadele et.
Değil. O ayrı.
Kur'an'ın ruhuyla amel ederek.
Kur'an'la. Yani o zaman bu ne diyor? Bu kime söylenmiş? Peygamber Efendimiz'e söylenmiş. Başka dünyadaki Peygamber Efendimiz'in bütün ümmetine söylenmiş. Bana söylenmiş, sana söylenmiş, ona söylenmiş. Onlara söylenmiş. Ne yapması lazım onların?
Evet. Muhatap olması.
Kur'an'la nasıl cihad edeceksin? Anlamadığın Kur'an'la nasıl cihad edeceksin?
Edemezsin.
Edemezsin.
Hı hı.
Kur'an'ı önce anlayacaksın ki, anladıktan sonra kafiri ikna edeceksin.
Evet.
Ondan sonra da itaat etmeyeceksin. Ya kızım e, ne kadar acı bir durum. E, yani dünyadaki Hristiyanın, Yahudinin aleti olmak.
Evet.
Hem de elinizde Kur'an'la, onun namına hareket ettiğinizi söyleyerek bunu yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bir şey daha söyleyeyim. O hani bir soru sormuştun.
Hı hı.
Ee, çok hoşuma gitti o esasında. Bu mesela hatim indirirken, Ramazan'da mukabele okurken Peygamber Efendimizin hayatını okumak.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız Peygamber Efendimizin gerçek hayatını okunmasını istiyorum.
Nasıl olacak o?
Uydurulan hayatını değil.
Onu nasıl ayırt edeceğiz hocam? Siz bayağı yani şey böyle. <laughs>
<laughs> Ha, dolayısıyla yapılan ilaveler, uydurulan hadislerle değil.
Evet. Nasıl ayırt edeceğiz onu?
Müslüman, e, yani şimdi bu bizim anlattığımız çerçeve dahilinde Kur'an'ı okumaya çalışır, anlamaya çalışırsa piyasada çok silik söz geziyor diyor Bediüzzaman Hazretleri.
Evet, evet.
E, bir sözü ben söylediğim için de almayınız, mihenge vurunuz.
Hı hı, hı hı.
Peki kim bu? Ya ben kimim ki mihenge vuracağım?
Evet.
Yani insanlar menfaatine olan şeylerde öyle ne hileler yapıyorlar.
Evet.
Şu e, hemen hemen her gün e, izlesek haberleri, her gün hırsızlık olayları var.
Hı hı.
Ya ne kadar zahmet çekiyor o hırsızlar.
Evet, onun da bir ilmi var tabii.
Yani kendi o şey, pis nefisleri için neler neler ne zahmetlere katlanıyorlar.
Evet.
O zahmetlerin yanında ya, yani herhangi bir satıcı bile seni kandırmak için ne kadar taktikler uyguluyor. Ne kadar akıllı milletiz biz.
Evet, evet, evet.
Gelin bu aklımızı Kur'an'ı anlamaya ve Peygamberimizi anlamaya e, dön çalışalım.
Kur'an'ı anlamaya. Hocam geçen katıldığım bir kursta bir hocamız şöyle söyledi. Bu çok hoşuma gitti benim de. Belki sizin bu ışık tutabilir. Peygamber Efendimizin hayatını okuma ve anlama konusunda. Genelde de, de siyer kitaplarına, işte genel olarak yazılmış peygamberimizle ilgili kitaplara baktığınız zaman Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, işte Hayber'in fethi. <coughs> Yani savaşlar çok öne çıkarılıyor
Evet.
Peygamberimizin hayatında. Oysa ki Peygamberimizin hayatında savaşlar küçük bir bölümüdür. Genel olarak güzel ahlak, onun sırat-ı müstakimde olması, doğru yolda olması, güzel bir insan olmasıyla ilgili, hayatıyla ilgili örnekler çokça fazladır. Bunları öne çıkaran kitapları okuyun şeklinde bir uyarıda bulundu.
Tabii.
Gerçekten çok doğru. Evet, cihat vardır Peygamberimizin hayatında ama bütün hayatı cihat gibi geçmemiştir. Cihat, yani savaş, silahla savaş olarak geçmemiştir. Kur'an'la mücadelesi vardır. Kur'an'la genel olarak güzel ahlak üzerine olmak da zaten bir mücadele şeklidir. Peygamberimizin de hayatını o kaynaklardan okumak herhalde Kur'an'ın ruhunu anlamaya bizi ne yapar? Daha da davet eder diye düşünüyorum.
Şimdi o zaman son olarak şunu söyleyeyim. Ee, semt ismi vermeyeyim. Vermeyeyim hadi.
Evet.
Ee, insanlar rencide olmasın. Satıcılarımız var. Para kazanıyorlar. Ankara'nın belli böyle kitapçıların olduğu yer var.
Hı hı.
Hangi kitaplar daha çok satılıyor? Bak, bakalım bir.
Evet.
Hangi kitaplar e, daha çok satılıyor? Sağlam kaynaklı kitaplar daha az satılıyor.
Hı hı.
E, o içi doldurulmuş uydurma, yok sihirli dualar, yok şu dualar, bu dualar. Burada şu kitapta, Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala kendisine nasıl dua edeceğimizi öğretmiş.
Evet.
İşte açalım okuyalım.
Hı hı hı.
Bunu okuduğumuz zaman Allah-u Teala bana böyle dua edin diyor. Peygamberimizin sahih hadislerinde kendisine nasıl dua edileceği ve kendi hanımına Peygamberimiz dört bin kere Subhanallah demiş de senin böyle demene gerek yok buyurmuş Peygamberimiz. Subhanallahi bi adedi halgıhi der, bir kere dört binin yerine geçer demiş.
Evet.
Sahih hadisinde. Ben anlatmak istediğim bu.
Peki, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, inşallah verimli bir program olmuştur Kur'an'ı anlama konusunda. Elimizden geldiği, dilimiz döndüğü kadar bu konuyu ele almaya çalıştık. Bugünlük de bizden bu kadar efendim. Haftaya sizlerle son programlarımızda olmayı ümit ediyoruz. Allah'a emanet olunuz. Programımızın tekrarı hafta sonu cumartesi pazar on dokuzda sonra yer almaktadır yayın, yayınımızda. Lütfen Çocuk ve Biz'den ayrılmayın efendim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.